Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım.
Görüş kısıtlanıyor.
Aşağı yukarı
Dolduruyorum.
4-5 günden beri video atmıyordum. Dedim kısa da bir video olsun, bir atayım. En azından atmadım demeyelim diye.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum. Spike'ı aldım. Dolduruyorum. İyileştiriyorum.
Hadi be. Şarjör bitti ya. Hani biraz ara verdik gibi bir şey oldu yani aşağı yukarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani 5
Spike A'da düştü.
5 bugün 5 mi? 5. gün mü 6. gün mü? Öyle bir şey işte yani.
Hele beni yakalamayı bir denesinler. Teçhizat lazım.
Videolarım genelde böyle 30 ile 40 dakika arası sürüyor. Uzatmalara kaldığı zaman bazen 45-50 dakikayı buluyor. Yani o yüzden dedim bu seferlik kısa bir video atalım. YouTube'da bizi unutmasın, yaşadığımızı bilsin. Çünkü birkaç sefer yani birkaç gün ara verdikten sonra önerilenlerden yavaş yavaş düşürüyor. Varlığımızı hissettirelim yani. Seni takip ediyorum. Bak. Yine şarjör dövüştürürken öldüm ya.
Spike A'da düştü.
Mal gibi sıkarsan tabii ki şarjör yetmez. Zaten kapasitesi az silahın. Bedavadan öldük ya. Hakikaten bedavadan öldük.
Ayakta kalan son oyuncu.
O da gitmiş.
Bay bay.
Şu yukarıdan çıkabilir mi? Bazen şuradaki pencereden çıkıyorlar, ateş ediyorlar. Oradan gelemez herhalde. Orada da seni bekliyordur. Kesin bekliyordur. Ya buradan gelecek diye.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Alır mısın? Ay helal be. Helal sana. İşte böyle oyuncularımız da var.
Gözlerim kapalı da yaparmış.
Takım güzel.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Ama tabii şeyin içindeki en pasif eleman benim olduğum için o yüzden arkadaşlar kusura bakmayacak yani. Bir daha gele paramız kalmıyor ya. Rezil bir durum.
Ismarlayan var mı?
Bu arada kanalı ilk defa izleyen olan arkadaşlara söyleyeyim. Yani ben acemi bir oyuncuyum. Böyle profesyonel bir oyuncu değilim. Zaten 4 ay falan oldu bu şeyi açalı. Kanalı açalı ve 4 aydan beri de şey atıyorum. Video yüklüyorum.
Dolduruyorum. B'de düşman var.
Bak yine şarjörüm bitti. Yine şarjör. Abi bir daha almayacağım bu silahı ya.
Toprağa dön.
Gerçekten almayacağım yani.
Duvar kuruldu.
Arkadaşlara bir katkımız olsun dedik. Yani oyun boyunca yani en fazla 12 ne yapmış?
Spike yerinde.
Ne yapmışız?
Ultim hazır.
12 leşimiz olmuş. 14 kez ölmüşüz. Zaten 5'te asist yapmışız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çevirebilirler mi acaba buradan oyun? Abi, yani belliydi. Arkadaşlar 3 el kaldı. Bak durumu 6'ya 10 oldu.
Birlik olma zamanı.
Almamız lazım. Kendimize gelmemiz lazım. Toparlanmamız lazım. Bir acemilik olarak söylüyorum.
Dolduruyorum.
Tabi usta oyuncular sizsiniz. Ben bu sefer bu Fade'yi takip edeyim. Olsa tamam diyeceğim de. Kuzum. Yok. Şurayı kapatayım. Tamam mı?
Ayık olun.
Tamam mı? Bak şimdi.
Duman indi.
A'da hep düşman var zaten. Buradan yine gelir mi acaba?
Dolduruyorum.
Bizimki mi ateş ediyor acaba? Abi. Beni bekliyor ya. Beni bekliyorlar. Şerefsizim, beni bekliyorlar ya.
İyiymiş. Biri işaretlendi.
Ya ısrar etme işte. Dön git daha.
Spike A'da düştü.
Mıhladım. Spike bende.
Hadi sendeyiz reis. Orayı kapatmışlar ama. Fake de olabilir. Evet güzel.
Başka?
Bozulmak üzere. Aa.
Seni bulacağım.
Buldu mu?
Son 30 saniye.
Bulamadı.
Spike'ı kur.
Kur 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 kur. Aferin. Fadi'ye bakalım. Orada.
Bir düşman kaldı.
Helal. Abi adamlar güzel oynuyor ya. Gerçekten de.
A'da düşman görüldü.
Tabii şimdi bu adamın oynayışıyla benim oynayışım bir olabilir mi? Olamaz. Ya sonuçta adam her boş vaktinde oturuyordur, oynuyordur. Ve belki de oyun çıktığı günden beri oynuyordur. Bilemezsin. Ben 4 aylık bir oyuncuyum yani. Ne olacak benden yani?
Çanta yolda. İndir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yük kalmadı. Eğlenmeye hazır mıyız?
Evet, güzel hareketti. Güzel hareket. Reis'ten klasik bir hareketi izledik.
Acemiler tereddüt eder. Hadi.
Teçhizat lazım.
Böyle bundan alayım.
Biri bunu alabilir.
Bir de bundan alayım.
Biri bunu alabilir.
Alamayız çavuş. Para yok para. Para olsa zaten alacağız. Kendimize zor alıyoruz gerçekten.
Ismarlayan var mı?
Zaten ekonomik sıkıntılar hep var.
Biri bunu alabilir.
Ben ölürsem benden alabilirsin ama bak. Beni takip et.
Nerede bunlar?
Dolduruyorum.
Ismarlayan var mı?
Beni takip et. Ben öldüğüm zaman benden alırsın.
Teçhizat lazım. B'de düşmanlar var.
Ortada düşman görüldü.
Abi bir saniye ya. Abi gitmeyin.
Neredesin?
Dolduruyorum.
Orası kapalı. Dur.
Biri işaretlendi.
Tamam. Düşman yerde.
Evet güzel. 3'e 3 kaldık.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hadi canım.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, odun çekmiş bunlar. Acaba odun çekmişler. Ayıp ediyorlar ama. Gerçekten ayıp ediyorlar. Ya biz para varken gidip odun çekmiyoruz. Siz odun çekiyorsunuz. Hayırdır? Tamam, problem yok yani. Odun çektiyseniz biz de odun çekeriz.
Bir nokta seçip saldırıyorum. Tamam.
Ama bu sefer odun çekmeye paramız yok. Şaka mısınız ya? Şaka mısınız kardeşim?
Teçhizat lazım.
Arkadaşın teki gitmiş FF vermiş ya. Ayıptır ya.
Biri bunu alabilir mi? Biri bunu alabilir mi?
Dolduruyorum.
Gerçekten de ayıp bir şey yani.
İzle ve öğren.
Görüş kısıtlanıyor.
Duman atıyorum.
Seni bulacağım.
Geçti.
Burada kuralları ben koyarım.
Bak Odin görüyor musun? Reyna'yı görüyor musun? Reyna gibi bir karakter, sen git Odin çek. Ayıp bir şey var. Gerçekten de moralim bozuldu.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ver Odin'i.
Acıktık sanki ha?
Bak vermiyor.
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Odin vermiyor. Odin alamıyoruz.
Teçhizat lazım.
Ayıp bir şey ama ya. Yok yani Odin çekebilsem ben de çekeceğim Odin de çekemiyorum. Ki takımda kimse de Odin çekemiyor herhalde. Evet, kimse de Odin çekecek para yok. Hadi.
Ah, neredesin?
Av başladı.
Jet oradan geçti.
Düşman yerde. A'da iyileştiriyor.
Buradaki ne oldu abi? Hoppa. Bir kişi. Bak bak.
Bir düşman kaldı.
Abi Odin varsa Odin alın be. Gerçekten. Bir kişi kaldı. Helal.
Buldum seni.
Ver Odin. Odin ver. Odin ver.
Son sayı.
Aa,
Bu zaferi hak ettiniz.
Ismarlayan var mı?
tamam.
Şimdi alma vakti.
Sağ ol.
Tamam.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Alıyor musunuz Odin abicim? Almıyor musunuz? Tamam bak ben de almıyorum. Kimse almadı, ben de almıyorum. Tamam. Baksanıza şunlara. Bütün arkadaşların şekilli silahları var. Benim yok.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Şimdi.
Görüş kısıtlanıyor.
Gökte ne var?
Üçü işaretlendi. Dikkat dikkat. Dolduruyorum.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be. Abi iki kişi burada sap gibi dikiliyor, ben arasından ateş ediyorum. Herkes beceremez bunu ha. Acemilerin de ustası benim.
Rüzgar, yolu göster.
Kısa bir video olacak dedim ama yine de uzadı da uzadı. Odin alsaydık böyle olmayacaktı. Görüyorsunuz. Bu el vandal bile alamıyoruz. Buradan gidelim hadi. Abi midde paylaşalım kozumuzu ya.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dibine.
Seni bulacağım.
Duman indi.
Ultim hazır. Çekilin yolumdan.
Spike A'da düştü.
Anasının gözü.
Bakın şimdi.
Oradan gitme. Ha.
Duvar taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çaklandı.
Çok güzel be.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Bela mısın be? Hadi be. Ama oraya yine de şey var herhalde. Odin var herhalde. Canında 36 kalmış.
Son 30 saniye.
Hadi be. Olmadı ama güzeldi. Gerçekten güzeldi. Çocuğun oynayışını sevdim.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Spike burada.
Hadi bu el son el olsun. Ve bence hepimiz toplu yine hareket edelim.
Burası.
Oradan mı? Tamam. Bakın ben oradan şöyle bir şey yapayım ben.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Az önceki atmış olduğum şeyde herkes geri kaçtı. Geri kaçtığı için az önce kill alamadık.
Uyusun da büyüsün. B'de düşman görüldü.
Ben göremiyorum. Tamam iyi güzel herkes görüyor da.
Dolduruyorum.
Ben göremiyorum.
Dolduruyorum.
Arka gelebilir mi?
Seni bulacağım.
Tamam sen oradasın.
Duman indi.
Ayakta kalan son oyun.
Adam arkadan gelmiş. Oo. Ver abi ya. Odin ver ya.
Suyunuzu için şarjörleri doldurun, doğru iş başı.
Az önce almadı. Yeter yani. Yeter. Alabiliyoruz bunu.
Ismarlayan var mı? Sağ ol.
Gerçi alamıyoruz. Arkadaş ne kadar çekişmeli bir şey oldu ya. Dur. Dağıldık mı yine?
Marş marş. Duman atıyorum.
B'de düşman görüldü. Güle güle. Dostlarımı yok edemezsiniz. İndi. Bomba dostum yolda.
Ya alın şunu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcısı düştü.
Spike ortada düştü.
Al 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 Odin al. Odin al ha. Hadi 2'de 2 yap. 2'de 2 yap.
Son 30 saniye.
2'de 2 yap.
Çanta yolda.
Spike nerede? Oralarda bir yerlerde. Evet orada.
Son 10 saniye.
O da orada bak. Aa orada.
Bir düşman kaldı.
Gördün mü? Abi kaçtan kaça getirdik oyunu.
Taraf değiştiriliyor. Uzatma.
Ah uzatma.
Korkularını kullanın. Silahınız da olur.
Evet. Abi nereden nereye ya? Gelmeyin abi buraya. Şurayı ben bir kapatayım. Şu kapıyı kapatayım. Buraya gelmesinler. Ki onları ben bir de şöyle bir şey yapayım. Midi kapatayım.
Duman atıyorum. Dibine.
Nasıl oluyor ya? Ben anlamıyorum ki. Nasıl oluyor ben anlamıyorum.
Spike yerleştirildi.
3 kişi mi kaldı? Orayı kapattı.
Ah be abi.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamlar güzel pusmaya başladı ya. Bu eli kesin almamız lazım. Yani 13 oldular. Bizim de 13-13 beraberlik yapmamız lazım. Şu anda öne geçtiler. Pusacağız abi. Yapacak. Onların yaptığını yapacağız.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Onların yaptığını yapacağız.
Dünyalarını karartalım.
Nereye gidiyoruz? Fatih'i takip edelim.
Dolduruyorum.
Herkeste Odin mi var? Tamam.
Hadi göreyim sizi.
Dur abi ben şurada bekleyeyim.
Ortada düşman görüldü.
Ölme.
Dolduruyorum. Bomba!
Spike taşıyıcımız.
Anasının gözü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Savunucular kazandı.
Adamlar 8. elden beri Odin çekmeye başladı. Biz erkeklik yaptık. Odin çekmedik. Son 11. ve 12. elde Odin çektik. Ama gel gelelim böyle oldu işte. İşte kısa bir video olsun dedik ama olmadı. Biraz daha uzadı. Gördüğünüz gibi yine demir üçlere düştük. Demir üçlerde mücadelemize devam ediyoruz. Ki zaten en fazla bronz 2'ye kadar çıkabildik. Bronz 2'den işte demir 3'ten bronz 2 arası gidip gidip geliyoruz böyle. Neyse arkadaşlar, hemen uzun bir aradan sonra bu atacağım ek bir ara, yani bir uzun bir ara dediğim zaman zaten da 5 gün, 5 gün falan atamadım. İnşallah bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.